Selamünaleyküm. Oruçlu iken ihtilam olmanın veya cünüp olarak sabahlamanın hükmü nedir? Oruçlu iken rüyada ihtilam olmak orucu bozmaz. Gusletmeyi geciktirerek cünüp olarak sabahlamak da oruca bir zarar vermez. Ancak guslü sabah namazı vaktinin çıkmasına kadar ertelemek günahtır. Çünkü bu durumda namaz terk edilmiş olur. Nitekim Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan'da imsaktan sonra sabah namazı vakti içinde yıkandıkları bilinmektedir. Oruca niyetlenen bir kadın gün içinde adet görmeye başlarsa ne yapmalıdır? Kadınlar ay hali ve lohusalık denilen özel hallerinde namaz kılmazlar, oruç tutmazlar. Daha sonra tutmadıkları oruçları kaza ederler. Oruca niyetlenen bir kadın gün içerisinde adet görmeye başlarsa orucunu bozar. Temizlenince bu günün orucunu da kaza eder. İftar vaktine kadar oruçlu gibi davranması doğru değildir. Ancak Ramazan'ın hassasiyetine riayet ederek başkalarının yanında yiyip içmemesi de uygun olur.